Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram. Hafız İbn Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde Oruç Kitabı, Kitab-ı Siyam başlıklı bölümde altı yüz doksan yedi nolu hadis-i şerif okuyoruz. Ve an Ayşe radıyallahu anha, Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anhadan ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şunu söylediğini naklediyor. Men mate ve aleyhi siyamun, kim üzerinde oruç borcu olarak ölürse, men mate, kim ölür ve üzerinde ve aleyhi siyamın oruç borcu varsa, same anhu veliyuhu, onun yerine onun yerine velisi o orucu tutsun. Müttefekun aleyh. Hadis müttefekun aleyh, yani hem Buhari hem Müslim'de rivayet edilmiş. Hadis-i şerif ölen bir kimsenin kala, kalan oruç borcunu velisinin tutabileceğine bir delildir. Çünkü ihbar sigası, yani tutar e, demesinin emir manasına gelir ve onun yerine velisi oruç tutsun demiş gibi olur. Bu sigada ise e, asıl olan vücub ifade etmektir. Şu kadar var ki e, buradaki emirin nedip manasına geldiğinde icma vardır. Yani ortak bir görüştür. Buradaki tutsun bir tavsiyedir. Bir farz gibi bir emir olmadığında ortak bir görüş birliği vardır. İcma o anlamda. Veliden maksat, velisi tutsundaki veliden maksat ölenin yakınlarıdır. Bazılarına göre sadece mirasçı olan akrabalardır. Diğer bazılarına göre asabedir. Asabe, e, terekede hak sahip olan, yani miras bıraktığı mirasta hak sahipleri demektir asabe. E, bu şekilde e, diğer bazılarına göre de asabe tutmasını e, tavsiye etmiş oldu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ölünün yerine onun orucunu velisinin tutup tutamayacağı ulema arasında ihtilaflıdır. Hadis alimlerinden Ebu Sevr ve İmam Şafii ve bir cemaate göre ölenin e, kalmış oruçlarını velisi tutar. Delilleri bu hadistir. İmam-ı Azam e, Ebu Hanife ve Malik ve bir cemaate göre ölen için e, başkası oruç tutamaz. Bunun, Burada vacip olan yalnız kefarettir. Yani e, o orucun kefaretini e, bağış olarak yapmaktır. Bunların delilleri, bu alimlerin delilleri Tirmizi'nin İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan merfuan tahriç ettiği şu hadistir. Üzerinde oruç borcu olan bir kimse ölürse onun yerine her gün için bir fakir doyurun, doyurulur şeklindeki hadistir. Yalnız Tirmizi bu hadisi tahriç ettikten sonra onun hakkında gariptir. Bunu yalnız bu veçhiyle biliyoruz demiş ve sahih olan İbn Ömer radıyallahu anhuma mevkuf olması, yani Hazreti Abdullah İbni Ömer'in kendi sözü olması, hadis olarak değil. Çünkü ulema e, İbn Abbas radıyallahu anhuma ile Hazreti Ayşe'den e, doyurmak hususunda fetva verdikleri e, rivayet olunmuştur diyorlar. Diğer e, ibadetlere e, muvafık olan da budur. Zira haçtan başka, haçtan mada, ondan başka hiçbir ibadet kimse başkasının yerine yapamaz demişlerdir. Malikilere göre Medinelilerin ameli de bu, budur, hüccettir. Medinelilerden ise başkasının yerine oruç tutmak rivayet olunmamıştır. Hanefiler e, bir de ravinin rivayet ettiği hadisin e, hilafına fetva vermiş olmasıyla da istidlal etmişlerdir. Başkasının yerine oruç e, tutulur diyenler bunun yalnız ölenin e, velisine vacip olup olmadığında itilaf etmişlerdir. Bazıları bunu yalnız velisi yapar demiştir. Diğer bazıları ise veliye mahsus değildir. Hiçbir emir olmaksızın e, ecnebi birisi dahi yapabilir demişlerdir. Bunun delili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah borcu ödenmeye daha layıktır şeklindeki hadistir. Borcu ödemek nasıl akrabaya mahsus değilse oruç da öyledir demişlerdir. Evet, e, başkasının yerine ölenin oruç borcu varsa onun yerine oruç tutulur mu diye Şafi mezhebin İmam Şafi'den ve Ebu Sevir'den tutabilir şeklinde bu hadiste e, onu destekler mahiyette, yani delil olarak bu hadisi söylemişlerdir. İmam Malik'e göre başkasının yerine e, oruç tutamaz, ancak e, Hanefilere ve İmam Malik'e göre kefaret, yani her gün bir fakir her oruç için doyurur anlamında e, kefaretini verir anlamında almışlardır.
E, alimlerin ittifak ettiği e, hac borcu olan için e, onun yerine ölen e, yerine başkası hac yapabilir. Bunun, e, bununla ittifak etmişlerdir ama oruç için böyle bir ifade yoktur. İmam Nevevi Şafii mezhebinin alimlerine Fetva, Fetavalar adlı kitabında şunu demişti. Ee, içinde mali ibadet olan, yani işte sadaka gibi, e, hac gibi içinde yani para harcamaya dayalı mali ibadet olanları e, baş, ölenin yerine yapılabilir ama mali ibadet olmayan namaz gibi, oruç gibi şeyler e, yapılamaz diye fetvalarda böyle vermiştir. Ama e, zikir, yani zikir yapıp onu ölüye sevabını bağışlamada ittifak olduğunu nakletmiştir İmam Nevevi. E, bu konuda, oruç kitabı konusunda e, başka bir bölümde devam etmek üzere bu, bu giriş bölümlerini bitirmiş olduk. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.